Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte askeri uçakla gireceğiz ve hiç ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki askeriyede tanklar var, uçaklar var falan. Hepsi vurmaya çalışıyor bizi ve arkamda gördüğünüz uçakla oraya girmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak ama şöyle bir şey var. Şimdi ben askeriye girdiğim zaman benim peşimde polis molis kovalamıyor. Çünkü orada bir hangarım var. Orada ben ortalığı karıştıracağım arkadaşlar ve böylelikle polisleri, tankları peşimizde kovalatacağım. Şimdi uçağımıza binelim arkadaşlar. Evet, güzel de bir uçağımız varmış. Kaldır abi. Tekerleri de kapat. Askeri iniş yapacağım arkadaşlar ve peşimize polisleri takacağım. Vallahi güzel bir hava var. Şöyle bir dönelim abi. Uhu. Askeriye doğru bakalım ne olacak, bizi neler bekliyor. Askeriye daha geride miydi abi? Evet, gerideymiş. Buraya iniş yapacağım arkadaşlar ve bakalım bizi neler bekliyor. Oradan uçak, yani oradan bir jet kaçırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım uçağı da kaçırabilecek miyim? Evet, askeriyi gördük. Şu an oraya iniş yapacağım. Gayet de büyük bir alan. Tekerlerimizi açtım. Evet, hangarım olduğu için aranma olmayacak.
Dur abi, indiremedim uçağı, bir dakika. Şurada bir F-16 gördüm. Evet abi, bunu kaçıracağız. Dur artık. Şimdi şu polis arkadaşımızı arkasından öldürmek istiyorum. Ve askeriyenin içinden geçeceğiz arkadaşlar. Bunu neyle vursak? Baltayla mı? Oo! 3 yıldızı kaptık bile. Bin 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 bin. Şu an var ya, bizim çar dellendi. Evet arkadaşlar, evet başladılar bile. Her yeri vuracağız şu an. Askeriye ait, evet şu an askerler de gelmeye başladı. Tank var. Of. Bakalım arkadaşlar, hiç vurulmamaya çalışacağım. Ulan. Herkesi yok ediyorum var ya. Yani şuradan da şunları patlatalım. Evet, tankı gördünüz arkadaşlar. Ve tabii ki de bir vuruşta patlamıyor. O da bize ateş ediyor bu arada. Deli deli olaylar, ne diyorsun ya? O helikopterler de gelmeye başlamış. Şu tankı bir düşüremedik ya. Tankı bir düşüremedik arkadaşlar. O da bize ateş ediyor bu arada. Bir vursa var ya, yarılacağız. Evet, bir tankı galiba patlattık.
Dön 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 dön. Şurada bir eleman var. Askeriye var ya şu an kafayı yedi. Aşağı inersem var ya beni, o helikopter. Of! Allah! Arkadaşlar tank vurdu beni. Hadi. Baksana uçak parçam düştü. Demek ki başarısız bir baskın oldu. Acaba uçağım orada duruyor mu? Onu bir kontrol etmem lazım. Dur dur, düşme düşme düşme. Şuradan bir zıpla bakayım. Şu arabayı alacağım ya. Dur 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 dur. İn aşağıya kardeşim. İşimiz var. Uçağım orada duruyorsa arkadaşlar tank çalmaya çalışacağım. Evet, bir tane uçak kalktı oradan. Şuradan bir uçalım hemen. Tabi hızımız yeter mi oraya bilmiyorum. Ah lan, yetmedi. O zaman şu arkadan girelim. Gir abi, gir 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 gir.
This is a civilian hangar owner. Give them access to the base.
Uçağım orada duruyor mu? Helikopter kafamda var. Uçağım durmuyor. Biraz ortalığı karıştırıp tank almaya çalışacağım.
Bunlar patlamıyor. Şunu indir abi. Tank gelsin artık. Let's go motherfucker, sensin lan. Tank geldi arkadaşlar. Allah! Tank içimizden geçti. Tank burada mı? Aha burada. Bu şekilde çalabilirim onu.
Inbred moron!
Gel bakayım buraya kardeşim. Çık orada. Of. Uhu. Çekil önümden kardeş. Amerikan askeriyesini paramparça ediyorum şu an. Orada da bir tank daha var. Geç abi. Aa, taşa tıkıldım. Abi sıkıştım kaldım. Aa! Patlattım. Lan her yer tank. Koş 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 koş. Tankım alev alev. Ses çıkıyor tanktan. Nasıl ölmedi acaba? Bir tane daha tank geliyor. Aa, kesti beni. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.